Merhabalar. Yine karşınızdayım. Ama bugün şöyle bir durum var. Dün oynamadım. Yani ilk başladığım günden beri ney?
I'm only here for the trophies.
Kenji'den aldıklarının bedelini ödeyecek mi? Videoyu izleyelim mi? Haydi izleyelim bakalım bu video neymiş. Bu arada bahsettiğim gibi durun videoyu izleyelim de ondan sonra. Ben sesini duyamıyorum.
我が家、世界の片隅にある安息の地。
Ah evim. Benim dünyadaki minik köşem.
何人たりとも触れることのでき ない全てが揃った楽園だった。
Burada bana hiçbir şey dokunamaz. Burada istediğim, ihtiyacım olan her şeye sahibim.
台所、食材、憩いの場、
Benim mutfağım, benim malzemelerim, benim mutlu yerim, benim tutkum, benim eşyalarım, benim müşterilerim
情熱、技巧、お客様。そして何よりも
ve en önemlisi
家族がいた。
benim ailem var. Hı. Öldürdü mü hepsini? Öldürdü. Hı, şeyleri kirledi. Oo, gizli bölme var. Wow.
戦いには戻らぬと誓っていた。だが、あの 者たちは許 せん。
Brawling'e tekrar dönmeyeceğine söz vermiş ama şimdi diyorlar ki elimi zorladılar.
スタ ーパークは今、知ること になる。
Şimdi de görecekler diyor.
寿司の真髄を。
Sushi! İntikamını almaya geliyormuş yani arkadaşlar. Tamam. Ama biz buna abone değilmişiz. <laughs> Abone olalım tabii ki de. Evet, video bitti. Tekrar oyunumuza dönelim arkadaşlar. Tekrar oyunumuza dönüyoruz. Evet. Ne diyorduk? İlk indirdiğim günden beri sadece bir gün girmedim. Onda da bakalım şimdi. Aa, savaşçı yükseltildi. Çok iyi. Tamam. Demek ki girmeyince her şeyiniz bekliyor arkadaşlar. Oynamasanız bile. Aha, bak YouTube'a yorum atan arkadaşımız burada. O online'mış.
Hemen şunlarımızı alalım. Yengeç parası. Yengeç parasını söylemiştim. Böyle sonradan bile girseniz alabiliyorsunuz o güne kadar ama günlük bonuslar her gün girmenizi gerektiren şeylermiş arkadaşlar. Bir küçük görevlerimize göz atalım. Kimle oynayacağız? Shelly, Bull veya Carl. Okey. Yani hepsi farklı karakterle. Bakacağız bakalım neler yapabiliyoruz. Bozuk ve katılık, savaş topunu biliyoruz. Savaş topu 5'e 5 biliyoruz. Elmas kapmacayı biliyoruz. Soygunu biliyoruz. Knockout'u biliyoruz. Ama biliyorsunuz ki duellolar benim için çok zor. Seviye atlamışız. Hadi bakalım. Hadi bakalım yıldızımızı bir açalım. Ender. Hala Ender. Ender. Bakalım Ender'den ne çıkacak? 100 XP. Fena değil. Fena değil. Hiç fena değil. Evet. Aşamalıyı açmıştık zaten. Savaşçılarımızı da bir daha göz atalım. 14 tane savaşçımız varmış. Şu an 83 var. Beni oyuna başlatan tatlı kız Pro Prenses'li ki 84.sü de yakında çıkacak. Merakla bekliyoruz. Ne çıkacak? Bakalım belki burada görürüz. Hı?
Don't mess with the whistle.
Gel bakalım. Geri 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 geri. Yakında gelen Kenji. Kenji'nin zaten reklamını izledik. İntikam almaya geliyormuş Kenji. Hadi bakalım oynuyor muyuz? Hadi oynayalım bakalım. Şu yengeç restoranımıza bakalım. Bir de şunları da alalım. Süper fırsatlar. Bunlara para vermiyoruz arkadaşlar. Bunlara para vermiyoruz. Bakalım ücretsiz neyimiz varmış. Güç yemeği. Güç yemeğimizi alalım. Gelsin güç yemeğimiz. Geldi. Tamam artık. Sal bize. Evet, bütün bonuslarımızı aldık. Artık oynamaya hazırız. Soygun oynuyoruz. Soygun mu oynayalım? Aa, yeni etkinlik. Bunlar da varmış. Hı, tamam. Ben oralara girmiyorum ama deniz havası deniz anası avını da güzel yapıyorduk. Deniz anası avı oynayalım bakalım. Bunu kazanabiliriz çünkü. Bunu kazanabiliriz. Kenji. Vallahi nedense diğer ekip bizden daha güçlüymüş gibi bir his var içimde.
I'm only here for the trophies.
Ama ve lakin çok da emin değilim.
Göreceğiz bakalım. Onlar hep sosyal şeylere bizi öldürdüler. Yani şaşırdık mı? Hayır.
They say she's too wrapped up in herself.
Hiç şaşırmadık. Hiç.
Hashtag haters.
Hiç şaşırtıcı değildi. Hiç şaşırtıcı olmadı. Hemen şöyle kıyafetlerimizi atalım.
I can finally breathe again.
Hadi şunu öldürün. Ha?
Hashtag no filter. I can finally breathe again. And I
Ah. Ah.
Did someone here unfollow me?
Hadi ekip arkadaşlarım. Bunu başarabiliriz.
I won't like your next post.
Yine kasıyor ya. Uf.
I'm only here for the trophies.
Kaybettik. Kaybettik. Bunu kaybettik. Ama yılacak mıyız?
Did someone here unfollow me?
Hayır. Denemeye devam. Ve bence bunu kazanacağız. Hadi bakalım. Yine kaybedeceğiz gibi görünüyor. Çünkü onların karakterleri bizden daha güçlüler.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Eğer bunda da yenilirsem bir sonrakine Darryl'le başlayacağım. Tamam mı? Oo, ekip arkadaşlarımız çıktı. Hemen şu deniz anasını da alalım. Gelelim buraya.
Time for a detox. Are you serious? Hashtag I'm so gonna win everything. Try some zombie by me. And I ooh.
Really totally not getting a friendship bracelet.
Hadi bakalım. Son 3.
They say she's too wrapped up in herself.
Bence biz bu oyunu alacağız artık.
Hashtag haters. I'm like feeling so attacked right now.
<laughs> Oyunu aldık arkadaşlar.
Time to update my blog.
Süper Ender.
Super rare.
Ne çıktı? 200. Hadi o da güzel. Hadi o da güzel. O da güzel. Fena değil. 40'lı oyundan 100 yengeç paramız geldi. Yengeç restoran Zengo. <laughs> Üçlü hesaplaşma deneyelim mi? Deneyelim. Ama neyle deneyelim biliyor musunuz? Daryl'le deneyelim. Daryl'le mi deneyelim? 8 bitle. Darryl olsun ya. Daryl'i seviyorum. <laughs> O da çok tatlı. Yani ilk favorim Emz. Emz'den sonra da Daryl'i seviyorum diyebilirim. Sizin sevdiğiniz karakterler hangileri? Yazın bakalım. Kim hangi karakteri seviyormuş? Kim hangi karakteri seviyormuş? Görelim. Tamam mı? Unutmayın, yazın bana kim hangi karakteri seviyor. Oyunu aldık. Aa! Bu olmasından nefret ediyorum. Bundan kaçabiliyorum. Takım arkadaşlarım geldi.
Yenildik. Ama olsun, güzel bir oyundu. Güzel oyundu. Güzel oyundu. Bundan keyif aldım. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Bu arada ben oynarken hani böyle aa bunda bak bunu hatayı yaptın derseniz, bu hatayı yaptın abla derseniz, artık hepinizin ablasıyım. <clears throat> Bana lütfen söyleyin ki kendimi geliştirebileyim arkadaşlar. Lütfen. Tamam mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Bana deyin ki abla bak burada bunu yapıyorsun. Bak bu olmaz. Pusuya düştük. Hadi. Ha? Aa. Asla yapamadım yani yapmam gereken şeyleri. Ama ekip arkadaşlarım Frankenstein'ları mük. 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 Parçalayın onları. Wow. Wow. Kaçmam lazım. Sanki bizi mahvedecekler ama bakalım. Belki de. Frankenstein çok iyiymiş. Çok iyi. Bizi mahvettiler. Yapacak bir şey yok. Kademe atladık ama. İşte bu üçlü hesaplaşma zor. Üçlü hesaplaşma zor. Ama ikinci olduğumuz için yengeç paramızı aldık. Aldık. Knockout. Oynuyor muyuz? Hadi bir de knockout patlatalım. Hadi bir de knockout patlatıyoruz. Bunu da biliyorsunuz arkadaşlar. Önemli olan 2 round kazanmak. Öldükten sonra tekrar dirilemiyorsunuz. O yüzden canınızı
This is so lame.
idareli kullanmak önemli.
Ah, bizi öldürdü. Arkadaşımız tek kaldı. Uygar Kral. İki kişiyle tek başına başa çıkacak mı? Vallahi çıktı. Ama canı çok az. Wow.
This is so lame.
Wow.
Let's settle this beef.
Tebrikler. Tebrikler Uygar Kral. Bak şu kız şuradan geliyor. Biz de buraya pusuya yatacağız. Şey, tek başına öldürdü mü Uygar Kral hepsini? Ne? Şaka mı bu? Neredesin kız? Zilli gel buraya. Uva, tek ben kalmışım. Aa. Aa. Kaybettik.
Let's settle this beef.
This is so lame.
Hı. İyi, bu sefer ben bir şey yapmadım ama kazandık. Bunu da kazandık arkadaşlar. <laughs> Takım arkadaşlarımız sağ olsun. Biz de yapıyoruz bir şeyler. Evet, şimdi ne oynuyoruz? Elmas kapmaca. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Kaç kaç kaç, aldığın elmasları almasınlar.